Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene Roblox oynuyoruz. Bu sefer de sporcunun spor alanından kaçacağız. Haydi o zaman hemen başlayalım. Hız kesmeden burada bakın sporcu böyle spor yapıyor. Spor aletleri var. Koşu şeysi. Yine bakın burada da bir tane sporcu var. İlerleyelim. <clears throat> Evet, burada böyle çikolata. Galiba bunlar sporcunun yememizi istemediği şeyler olabilir. Hatta bakın sinirlenmiş bir makineyi dökmüş. İşte kolalar, abur cuburlar, cipsler falan var. Evet, burası da sporcunun spor yeri tabii ki de. O değil de bunlar bizim okulda da vardı buna benzer bir şey. Hadi bakalım hemen inelim. Böyle tırmanma yapıyoruz hemen. Buradan direkt atlayacağım. Atlar mıyım bilmiyorum. Vallahi de atladık işte. <clears throat> Bu arada hastaydım biliyorsunuz en son videomda. İyileştim, merak etmeyin. Lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika dur. Heh. Az önce bir şey oldu. Ben anlamadım. Oyun dondu falan sandım. Meğerse oyun kendisi öyleymiş. Bir şok geçirmişim. Evet, burada da boks torbası. Buraya girdik. Hastalığım iyileşti dedim ama birazcık böyle sesimde hafif bir giderlik var. O da bitti mi zaten iyileşiyorum yani. <coughs> Hala öksürüyorum. Hayır hayır, ağzına girdi. Hiç sevmiyorum bunun dişlerini, midesini görmeye. Aa. Bir dakika, bu direkt mideye attı. Ben sandım ki dişini falan görürüz. Abi bir de spor yapacak yani. Şunlara bak neler yemiş arkadaşlar. Sözde spor yapıyor. Pizza, çikolata, cips her şeyi yemiş. Bir de paketiyle yemiş. Burada kemiği var. Kemiğinden atlıyoruz. Aşağıda da kan. Arkadaşlar sizi kan tutuyor mu? Hadi yorumlara yazın. Hayır. Hayır. O beklediğim sahne değil değil mi? Oh be, bunda yokmuş. Bir an sandım arkadaşlar. Kaka falan var ama Allah'tan yokmuş. Bayağı mutlu oldum. Ya. <laughs> Neden tuvaletten çıktık? Bu arada yanımda Yusuf da var. Neden tuvaletten geldik? Ben onu anlamadım. Burada sporcu burada. Özür dilerim bir şeyler diyor. İngilizcem yok ki. Şimdi devam ediyoruz. Ben bir an o sahne gelince oyun bitti sandım da bitmemiş. Bahane yok, yüzelim. Yüzelim kanka.
Hem yüzelim diyorlar arkadaşlar hem de yüzdürmüyorlar. Ben onu anlamadım. <gasps> Arkadaşlar bizim ayakkabımız yok. Ben bunu daha yeni fark ettim. Üstümü çıkardığımda ayakkabımı almamışım. Bu arada yanımda Yusuf var ve gülüyor. Şu an ben de ona güldüğüm için <laughs> biraz duraksadım. <laughs> Tamam hadi. Aa, kaydırak mı? Kaydırak ama kaymıyor. Devam edelim. Aa, havuza düştü. Sese bak. Sanki silah. Evet. Hey, daha çok bitmedi. Rengilerin üzerinden atla. Atlarız kanka. Bu daha çok Subway Surf'a benzedi. Arkadaşlar biliyorsunuz orada da vardı. Kenardan gidilmiyor mu? Gidilmiyormuş. Çıplak ayaklarımızla yürüyoruz. Yusuf Yeto. Evet, böyle bir tırmanma yeri var. Şimdi oradan tırmanacağız arkadaşlar. <clears throat> Sesim gidip duruyor ikiye bir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve daha oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Bazıları oynadığım oyunları yazıyor arkadaşlar. Hesabımdan bakabilirsiniz. Çoğu oyunu oynadım. Oynamadığım oyunlardan oynamamı istediklerini söyleyebilirsiniz. Zaten çok yakında şey yapacağım, böyle Roblox değil de daha değişik videolar çekeceğim. Ne oluyor? Ben onu anlamadım. Ben anlamadım. Öldük mü? Öldük. Ha, paraşüt almamışız. Aldım paraşütü. Atladım. Şu yeşil yere gideceğiz sanırsam. Önce bir atlayalım, sonra paraşütü açacağız. Şöyle bir hadi. Oo, tamam. Şimdi ineceğimiz yere doğru gidiyoruz. Hatta dur birazcık daha açayım. Tamam, şimdi basayım. Atlayayım mı arkadaşlar? Ama aşağı düşmeyebilirim diye o yüzden pek bir şey yapmak istemedim. Tamam. Düştük, aşağı düştük. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik. Hala paraşüt. Oyunu bitirdik. Şu an hemen düğmemize basıyoruz. Birazcık oturalım. En sevdiğim koltuk rengi. Evet, en sevdiğim de şey olabilir zaten bu. Buradan şuraya atlayabilir miyiz? Bu arada bayağı yüksekmiş lan. Şuraya falan gidemez miyiz? Şu yeşil şeyler ağaçmış. Denize benziyor bu arada daha çok. Evet, bugünlük bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.